Kesirli ifadelerde 4 işlem yaparken işlem önceliğine dikkat ediyorsun. Şimdi hocam ne demek istiyorsun? Gel buraya. Hocam şu işlemi yapacak olurken bak burada. Hocam şunun altında gizli bir 1 var mı? Evet. Paydalar eşit olması gerekiyor. O zaman ben hocam bunu 3 ile genişletme yapacağım. Hem şu 2'yi hem bunu. Peki hocam 1 bölü 3 şurada duruyor. Bölmemi yazdım buraya. 2 kere 3 6'dır. Yine parantezli yapıyorum. 3 kere 1 de 3'tür. Eksi 1 bölü 3. Parantez kapattım. 2 bölü 5'i yazdım. Şimdi parantez içini yapacağım. Hocam o zaman 1 bölü 3'ü ben buraya yazdım. 6'dan 1 çıktı 5. Tabii şurada bölme var. Paydayı aynen yazarız 3 olarak. Hocam dışarıda en son 2 bölü 5 mevcut. Şimdi şöyle yapacak olursak. Buradaki işlemde hocam önce bölme yapılır değil mi? Bölmenin önceliği var. Bölme işlemi yaparken ben ne yapıyordum? Birinciyi aynen yazıyor idim. Bölme işlemi çarpmaya dönüyordu. İkinci ifade takla atıyordu. Yani 3 bölü 5 artı 2 bölü 5 olarak kaldı. Hocam altta ve üstte aynı sayı varsa yani şu gördüğün üçler birbirine gülümsüyor. Birbirini sadeleştirdi. O zaman hocam burada sadece 1 bölü 5 kaldı. Şu tarafta zaten artı 2 bölü 5 vardı. Hocam toplama yaparken paydayı aynen yazdım. Üstleri topladım. 3 bölü 5'i yazdım. Şimdi hocam geldik buraya. İkinci örneğimdeyiz. Hocam şunun altında gizli bir 1 var. Ben bunu 3 ile genişleteceğim. 3 kere 5 15. 3 kere 1 3 artı 1 bölü 3 bölü. Hocam bunu ben bileşik kesre çeviriyorum. 3 kere 5 15. Şu 1'i ekledim 16. Yani burası da 16 payda aynen yazılır. Artı 2 var. Şimdi şurayı düzenleyecek olursam hocam paydalar eşit ya. O zaman 16 bölü 3 olur bura. Peki şuradaki bölmeyi yapacak olursam hocam şuradaki bölmeyi çarpmaya çevirdim. İfadeyi takla attırdım. Artı 2'yi yazdım. Altta üstte aynı sayı varsa bunları paket yapıyoruz. O zaman hocam şurada ne kaldı? Bak üstte 5 kaldı. Altta 3 kaldı. En sağda da artı 2 vardı. Burada ne yapacağım hocam? Paydalar eşit olmak zorunda. Bunun altında gizli bir 1 vardır. Ben bunu 3 ile genişletme yapayım. Hocam 5 bölü 3'ü aynen yazdım. 3 kere 2 6'dır. Değil mi? 3 kere 1 de 3'tür. Şimdi paydalar eşitse hocam paydayı aynen yaz. Toplama çıkarma işlemimi yap. 5, 6 daha 11 oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.